Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yılbaşı çiçekleri özellikle yaz aylarında sizlere de videolarımda zaten sürekli tekrarlıyorum arkadaşlar. Yaz aylarında yılbaşı çiçeklerimize kıştan daha çok bakım yapmamız gerekiyor. Bunun için ben de yaz aylarında, yani Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim bu aylara kadar sürekli yılbaşı çiçeklerimin vitaminlerini, gübrelemesini yapıyorum arkadaşlar. Çünkü yazın bu çiçekler kışa göre solabiliyor. Yaprakları sararıp dökülebiliyor. Çünkü sıcağı sevmiyor. Bu bir kış çiçeği olduğu için kışın daha verimli olabiliyor arkadaşlar. Fakat bunun kışın ve yazın da aynı şekilde verimli olabilmesi için sizlere ara ara vitaminler öneriyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Senede 3 kere mutlaka köklerine, yani toprağa 2 avuç doğal gübre serpiştirmelisiniz arkadaşlar. Yani toprağın üzerine 2 avuç doğal gübre koymalısınız. Senede 3 kere. Çok fazla sıklıkla yapıldığı zaman çiçeğiniz yanar. Senede 3 kere diyoruz. Yani 3 ay, 3,5 ayda bir kere o şekilde ayarlayıp toprağına dökün arkadaşlar. Çünkü çok fazla verildiği zaman dediğim gibi doğal gübre yakabilir. Onun dışında çiçeğime yazın mutlaka vitaminler veriyorum. Bakımı evin içerisinde soğuk bir ortamda, kesinlikle direkt güneşe maruz kalmadan, yani açık balkonunuzda da ya da evin dışında olmadan, evin içerisinde ışık alan gölge bir yerde, soğuk bir yerde, serin bir yerde olsun. Çok fazla su vermeyiniz. Çok fazla sulamak kesinlikle köklerini çürütüyor arkadaşlar. Kökü çürüdüğü zaman zaten kendinden düşüyor. Bu da çiçeğiniz öldü demek, daha canlanmaz. Çok fazla su vermeyiniz. Şimdi vitaminlerimi sizlerle paylaşıyorum. Bugün yine sizlere bir vitaminden bahsedeceğim. Bu çiçeğimizin kış aylarından bu yana sürekli verdiğim bir vitamin arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sizlerle de daha önceki videolarımda paylaşmıştım arkadaşlar. Nedir bunlar? Nohut ya da fasulye suyu. Kuru fasulyeyi ya da nohutu ıslattığımız zaman, haşladığımız zaman mutlaka suyunu çiçeklerimizin, özellikle yaz aylarında yılbaşı çiçeklerimizin köklerine bir bardak olarak verelim arkadaşlar. Sizler de etkisini göreceksiniz. Şöyle bakın, dallarımdaki yeni çıkan yaprakları bu çiçeğimizin çok da güzel geliştiğini gösteriyor arkadaşlar. Bir maşallahınızı alırım. Çiçeklerim bu şekilde masamın üzerinde duruyor.
Hepsi hemen hemen aynı yerde. Şuradan penceremi açıyorum ve oradan onlara güneş gelmesini, ışık gelmesini sağlıyorum. Gerekirse çiçeklerinizi yerlerini değişmemeye özen gösterin. Çünkü yerini değişen çiçek küsüyor arkadaşlar. Buna da şahit oldum. O yüzden hep aynı yerde tutmaya çalışın. Bakın şimdi söylemekle, anlatmakla olmayabiliyor. Bunu yaşamanız lazım. Bunun için de çiçeklerinize bu gösterdiğim vitaminleri vermeniz lazım. Dallarını görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni çıkan yapraklarımızı. Şimdi bu çiçekler dışarıda olsaydı, güneşin direkt güneşe maruz kalsaydı bunlar kırmızı bir renk alacaktı. Bununla ilgili bir video paylaşmıştım zaten sizlerle. Güneşin altında bıraktığım bir çiçeğim, yılbaşı çiçeğim renk atmıştı. Kızıl bir renk olmuştu. Sonrasında buruşmuştu yaprakları. Buruş buruş olmuştu, sararmıştı. Yani çiçekten hayır gelmez bir hale gelmişti. Bunun için özellikle bunu sürekli söylüyorum. Direkt güneşe maruz bırakmayın. Fasulye ve nohut suyu koku yapar demeyin. Yapsa da mutlaka verin. Sonuç ortada. Çayı zaten sürekli söylüyorum her videomda. Çay çok etkili. Çayı da posasını, demini çiçeklerinize verebilirsiniz arkadaşlar. Ekim ayı itibariyle inşallah yılbaşı çiçeklerim pıtır pıtır çiçek açacak. Her Ekim'de mutlaka tomurcuklanıp kış bitene kadar sürekli tomurcuklarını açıp çiçeklerini döküp tekrardan başlıyor arkadaşlar. Yılbaşı çiçeği aslında çok da bakımı zor bir çiçek değil. Özellikle toprağının çok verimli olması gerek. Biliyorsunuz ki gübreli toprak kullanıyorum. Kışın ya da sonbaharda çoğaltmanızı tavsiye ederim. Daha verim alırsınız, çabucak tutar. Bir de bu toprağı kullanırsanız daha çok güzel yetişir arkadaşlar. Hemen büyür diyebilirim. Evet, bana sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Verdiğim vitaminleri kullandığınızı yazmışsınız. Çayın ya da diğer vitaminlerin. Mesela pirinç suyunu da daha önce sizlere önermiştim. Onları da yorumlara yazmışsınız. Verdim diye. İnşallah etkisini göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Yılbaşı çiçeği çok seviyorum. Benim aşağı yukarı 15 yıldır çiçeklerle uğraşıyorum ve hepsine de aynı şekilde vitaminlerimi sizlere gösterdiğim gibi vermeye devam ediyorum arkadaşlar. Bu çiçek hevesim de benim babaannemden bana kalmıştı.
Rahmetli babaannem aslında hep böyle teneke kutulara ekerdi çiçeklerini. Çok da güzel çiçekleri olurdu köyde ve sürekli de çay verirdi. Böyle ölçüyle de vermezdi. Giderdi demliğin üstünde kalan demlikle beraber koca koca saksılara dökerdi arkadaşlar. Çok da güzel çiçekleri oluyordu. Şimdi teneke kutularda çiçekler çok güzel oluyordu. Ben sizlere bir şey daha söylemek istiyorum burada. Evdeki tüm çiçeklerin toprağına mutlaka, şimdi teneke kutular yok, teneke saksılar yok. Plastikler var. Mutlaka saksının dibine 2-3 tane pas yapacak bir şey gömün. Bir nesne gömün. Yani çivi, vida, teneke parçası, demir parçası. Su verdikçe paslansın. Bu pasta çiçeklere çok iyi geliyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Dediğim gibi eskiden hep teneke kutularda olan çiçekler çok güzel oluyordu. Çiçeklerin köküne bu da paslanıp sulandıkça paslanacak. Sonrasında çiçeklere gübre olacak, vitamin olacak. Sevgili arkadaşlarım, bunu da denemenizi tavsiye ederim. Evet. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalımda birçok çiçek videom var benim. Sadece yılbaşı çiçekleri değil. Bakın, bakmayın bu ara yılbaşı çiçeklerinden sürekli bahsettiğime. Çünkü yılbaşı çiçeklerine dediğim gibi yaz aylarında vitaminleri sıklaştırdığım için bakımlarını o yüzden sizlerle yılbaşı çiçeklerini paylaşırım. Evet. Kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsiz sevgili arkadaşlar. Zil butonunu da açarsan tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar.